Dolayı öyle olunca e, Ankara'nın o zaman NATO yolu, Tuzluçayır, e, Ege Mahallesi, Kayaş o bölgelerine gittim ve o bölgelerde devrimci e, yapıların içerisinde e, faaliyet yürüttüm. Orası nasıldı? Adıyaman'dan geriydi. Oralarda gecekondu ağaları vardı ve muazzam bir köyden kente göçün olduğu yıllardı. Bu göç eden insanlar gecekondu e, ağalarının eline düşüyorlardı. Şimdi TOKİ oldu. <laughs> O zaman başlı başına bir olguydu bu gecekondu meselesi. Biz başlangıçta buraları buraya müdahil olduk. Ee, o halka arsa dağıtıyorduk. Konut yapacağı. Mesela kırk konaklar bugün Ankara'nın e, lüks